Evet sevgili çocuklar, şimdi ilk kitabımız Su, Hayat Veren Şırıltı isimli kitabımızı okumaya başlıyoruz. Suyun tamamına yakını dünya oluştuğu sırada meydana gelmiştir. Belki bugün içtiğimiz sudan dinozorlar da içmişti. Suyu içeriz ve onunla yıkanıp temizleniriz. Küçücük tohumların büyüyüp kocaman ağaçlara dönüşmek için suya ihtiyacı vardır. Dev gibi filler suya hortumlarını çekip fışkırtarak kendilerini serinletirler. Vücudumuz da su içerir. Su nedir? Su nereden geliyor? Yeryüzünün üzerinde, içinde ve etrafını saran havada su vardır. Tatlı su. Yeryüzündeki suyun büyük bölümü okyanuslarda ve denizlerdedir. Ama bu su tuzludur ve içemeyiz. Kullanabildiğimiz su bunların dışında kalan kısımdır. Buna tatlı su denir. Yüzey suları altımızda da büyük miktarda tatlı su bulunur. Evet, yer altında bu suları kuyular açarak ve yukarı pompalayarak kullanırız. Bazen kendi kendine muhteşem bir pınar halinde yeryüzüne çıktığı da olur. Şaşırtıcı. Moleküller etrafımızdaki her şeyi oluşturan minicik şeylerdir. Su iki hidrojen molekülüyle el ele tutuşmuş bir oksijen molekülünden oluşur. Bu yüzden bilim adamları ona H2O derler. Bir tek damla suda yüz binlerce su molekülü vardır. Suyu inceliyoruz. Su görüntüsünü sürekli değiştirir. Bazen akar, bazen katıdır. Bazen de havadadır ama onu göremezsin. Sıvı halindeki suyu inceliyoruz. Bir bardağı suyla doldur, biraz çalkala, genişçe bir kaseye dök. Kasenin şeklini aldı, değil mi? Şimdi de suyu yayvan bir tepsiye dök. Tepside yayılacaktır. Lavaboya dök şimdi. Kırıldı mı? Tabii ki hayır. Sadece delikten akıp gitti. Bu su bir sıvıdır. Katı haldeki suyu inceliyoruz. Buzluktan bir parça buz al. Bu da su ama soğuk ve katı. Buz katı haldeki sudur. Bir buz küpünü al. Belli bir şekli vardır. Bir süre bir kasede beklet. Buz eriyip sıvı haldeki suya dönüşecektir. Suyun tadı ve kokusu yoktur. Ve içinde birçok madde çözünebilir. Bu sayede suya biraz şeker ve limon karıştırarak onu lezzetli bir limonataya dönüştürebiliriz.
Su 0 derece santigratta donar. Celsius sıcaklık ölçmede kullanılan ölçü birimidir. Buharı inceliyoruz. Hiç çaydanlıkta kaynayan su gördün mü? Çaydanlığın ucundan bir şey çıkar. İşte su buharıdır. Bu suyun gaz ya da buhar halidir. Su ısıtıldığında buharlaşarak gökyüzüne çıkar. Sadece gaz olabilir ama buhar kaynayan sudan daha sıcaktır. Bu yüzden yakındayken dikkatli ol. İster inan ister inanma. Çoğu sıvı katı haldeyken yüzemez. Ama su donduğunda dibe batmaz. Yani göl ve nehirlerdeki buz tabakası hep yüzeyde kalır. Bu çok iyi bir şeydir. Çünkü su tamamen donmadığı için balıklar buzun altında yaşamaya devam edebilir. Su döngüsü. Su devamlı hareket halindedir. Suyun kara ve okyanuslardan atmosfere yükselmesi, oradan da tekrar yeryüzüne inmesine su çevrimi denir. Tekrar ve tekrar okyanustan başlamak en güzeli. İçinde bolca su var. Güneş bu suyu ısıtır, su da buhara dönüşür. Yükselir, yükselir, gökyüzüne çıkar. Suyun bu yolculuğuna buharlaşma denir. Yukarı çıkan aşağı iner. Gökyüzünde yukarılarda hava çok daha soğuktur. Bu yüzden buhar soğuyarak minicik su damlalarına dönüşür. Yolculuğun bu kısmına yoğuşma denir. Bu küçük su damlacıkları bir araya gelerek bulutları oluşturur. Artık rüzgar bulutları sürükleyerek onları da gittiği yere doğru götürür. Bu arada bulutlar çarpışarak birleşir ve daha büyük bulutlara dönüşür. İçlerindeki damlacıklar büyüyüp ağırlaştıkça daha fazla havada kalamazlar. Yağmur, kar ya da dolu halinde yeryüzüne inerler. Yolculuğun bu kısmına da yağış denir ve yolculuk en baştan tekrar başlar. Su bitkilerden de buhar olarak çıkar. Buna terleme denir. Bunları biliyor musun? Diğer kitabımızın diğer sayfalarına yarın akşam tekrar devam edeceğiz. Hoşça kalın.